Merhaba, ben Kadir Kirisci ve bugün günlerden sekiz Mart Salı günü iki bin on bir tarihindeyiz ve tarihi ilk defa takılmadan söyleyebildim. Başarılarımın devamını dilemekteyim. Neyse, bugün konumuz bir erkekle kadın arasındaki farktır. Çünkü neden budur? Şöyle açıklayayım. Geçen günlerde çektiğim birkaç tane video yüzünden bir sürü ilkokullu arkadaş tarafından küfür yağmuruna tutuldum ki genelde salak, aptal, kaka gibi böyle ne bileyim çok masumane böyle hani annenize etseniz ah yavrum benim diye kafanızı severler yani o derece çok güzel böyle küfürler altında kaldım, ne bileyim kafama böyle silgi parçaları yedim. Kalem açıp kafama döktüler. Hani o derece böyle çok güzel sevecen küfürler, ne bileyim böyle güzel güzel arkadaşlıklar kurduk ve anladım ki bir kadınla bir erkeğin arasındaki fark aslında teknik olarak şudur. Şimdi sevdiğiniz bütün erkekleri veya kadınları göz önüne, gözünüz önüne getirin. Mesela ben şu anda kadınları getiriyorum. Siz de erkekleri getirin. Eğer ilkokullu Justin Bieber veya işte Bilmiş, Cruz mu, Bilmiş, Tom'muş onları sevenlerdensiniz. Hepsini getirin baba. Hepsi böyle gözünüz önünde gelsin. Şimdi ben bu arkadaşlara <laughs> gay dediğim için benim profilime yaklaşık iki yüz tane özel mesaj geldi. Yalan söylemiyorum. iki yüzü buldu. Formspring'i falan saymıyorum bile. Bir sürü geldi. Bir sürü özel mesaj geldi. Sen nereden biliyorsun onu gay? O gay değil, ben onu seviyorum. O benim aşkım gibi. Böyle yılışık yılışık böyle sıksan suyu çıkacak sanki. O derece berbatlıkta mesajlar geldi. Hani bir daha gay dersem şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Çünkü yeter, özel mesaj okumaktan bıktım. Hepsi de bunu savunuyor. Şimdi teknik olarak düşünürsek bir tane kız arkadaşımız bu burada olsa, hani ben de izleyici olsam, gelse dese ki işte kim olabilir bizim sevebileceğimiz kadın? Megan Fox olsun. Aklıma ilk o geldi. Şimdi gelip burada desek işte Megan Fox da lezbiyen zaten. Hani ben bunu nasıl karşılarım diye düşünüyorum. İyi gibi bir laf ederim hani. Umurumuzda mı gerçekten? Değil. Hani arkadaşlarıma ben bunu sordum bu videoya başlamadan önce, dedi ki baba o her türlü gider gibi bir laf geldi bana. Yani düşünüyorum, o her türlü gider. Hani lezbiyen olsun isterse hiç cinsiyeti bile olmasın, her türlü gider. Ama kadınlarda bu şey böyle değil. Justin Bieber'a bir kere gay dediğim için veya iki kere bilmiyorum. Ve Tom denen çocuk galiba. Tom mu? Bill mi? Ne öyle bir şey işte. İkizmiş bunlar. Bir kere eşcinsel dedim diye mesaj yağmuruna tutuldum ben. Babalar rahat olun. Çünkü neden? Şimdi mantık çerçevesinde düşünelim eğer. Justin Bieber şurada olsa şu anda. Bir dakika, ben Justin Bieber buldum.
Bu Hüseyin benim hayali arkadaşım. Hani genellikle modellik işini bu yapar benim. Bütün eski videolarımda vardır bu. Ama onlar özel olduğu için çoğu insan göremez. Bu işte dediğim gibi Hüseyin, bazen İsmail diye hitap ederim ben buna. Bu özeldir. Özel karakter. Şu anda bu mesela Justin Bieber olsun. Şimdi diyelim ki Justin ve ben kankayız baba. Tamam mı? Biz kankayız. Hatta bizim golf sopalarımız var. Biz golf oynamayız. Benim şurada golf sopam var. Onu getireyim ben. Ah kafasını çarptı Justin. Ah ah saçı gitti çocuğun. Tamam. Ben ve Justin her hafta sonu golf oynamaya gidiyoruz. Bu da sopam. Şimdi hani o kadar yakınız. Gidip golf oynuyoruz baba biz. Hatta sopayı da şöyle tutuyoruz, artistik oluyor. Hani bu derece. Justin'i de kucağıma aldım. Hani o kadar seveceğim bir insanım. Şimdi diyelim ki Justin gay. Hemen şuraya bırakayım ben onu. Aferin. Evet. Dediğim gibi diyelim ki Justin gay. Ve siz de buna çok kızdınız. Ve Justin benim kankam, hani o derece yakınız biz. Şimdi Justin size bakma olasılığı yüzde kaçtır babalar? Sıfır. Hani Justin gay olsa kaç yazar, olmasa kaç yazar? Aynı şey Megan Fox için de geçer. Hani Megan Fox lezbiyen olsa bana kaç yazar ki? Yok. Çünkü benim onun hani böyle eline şöyle dokunma ihtimalim bile yüzde sıfırdan çok daha az bir rakam. Üzgünüm böyle hani Milli Piyango oynar altı tuttururum ama Megan Fox'u bir gece kendi yatağında tutturamam ben. Siz de yapamazsınız bunu. Pek sanmıyorum. Sopam var bu arada. Kullanmaktan çekinmem sevgili ilkokullular. Sizin kaleminiz varsa bizde bu var. Her neyse efendim, ben Kadir Kirisci. Bu da videonun sonu. Sadece küçük bir açıklama getirmek istedim. Ve bu arada Justin hepinizi öpüyormuş.